Berke.
Hoş geldiniz. Nasılsınız Berke Bey?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Şimdi size seyircimiz için sormak isterim. Siz kimden bir şans istiyorsunuz?
Ben üniversite yıllarında sevdiğim kızından bir şans daha istemek için size başvurdum. Ben, bu kızın ismi Duru bu arada. Ben onu çok seviyorum.
Duru. Üniversite yıllarından sevdiğim kızdan bir şans istiyorum diyorsunuz.
Sevdiğim bir... Evet, evet.
Kaç yıl geçti siz üniversiteyi bitireli?
İki yıl geçti.
İki yıl geçti.
Evet.
Bu e, iki yıl zarfında hiç görüştünüz mü?
Ee, altı ay önce hiç kendisinden haber alamadım.
Altı aydır haber alamadınız.
Evet, altı aydır haber alamadım kendisinden. Kendisi e, benim hayatımda gördüğüm, beni hayata döndüren, sevdiğim kadın. Yani evet, beni hayata döndürdü.
Sizi hayata döndüren, hayata dönmeye ihtiyacınız mı vardı?
Kendisi. Evet, oyun sayesinde her şey oldu zaten. O beni hayata bağladı, yaşamın anlamını, her şeyini keşfettim onda.
Ne kadar büyük bir aşk.
Öyle büyük bir aşkımız vardı.
Yani sizin değil, karşılıklı bu aşk, öyle mi?
Evet, karşılıklı o da beni seviyordu.
Peki niye ayrıldınız? Şu an birlikte değilsiniz.
Ee, şöyle oldu, üniversite yıllarında e, artık okullar bitti ya.
Evet.
Okul bittikten sonra o İzmir'e yerleşti. Yani ailesi oradaydı. Ben de İstanbul'da kaldım. Haliyle mesafe girdi arasına. Hatta onun için İzmir'e bile gitmiştim. Ailesiyle tanışmak için falan. Ee, gittiğim zaman babası beni kabul etmedi. Onunla görüşmemi bile kabul etmedi. Ama doğulu olmam, yani aramızdaki kültür farkından dolayı büyük ihtimalle o olabilir.
Niçin? Çok saçma ve çok yanlış değil mi?
Bence de yanlış. Birbirini seven iki gencin ayırması sizce de saçma değil mi?
Evet. Çok yanlış.
Ben İzmir'de kaldım Ahu Hanım. Kendisini böyle balkonda yeter ki on saniye bile göreyim. on saniye. O bana bile yeterdi. Onu da bile yapamadım. Yani onu da bile göremedim o on saniye içinde.
Ama on saniye görebilmek için gittiniz.
Gittim. Hatta İzmir'de birkaç gün kaldım. Param bitti. Sonra sokaklarda kaldım. Baktım olmadı. Tekrar İstanbul'a geri döndüm.
Peki bana anlatır mısınız? Nasıl tanıştınız?
Üniversite yıllarında tanışmıştık. Ben eee, bu arada mimarlık okuyorduk ikimiz de. O benden bir sınıf öndeydi.
Hı.
Ben eee, Üniversitede o kadar kendime hırs yaptım, böyle yapmıştım ki ben bir an önce okuyayım, para kazanayım, hayata atılayım. Bu da aileden gelen bir şeydi.
Ha, aşkınızdan dolayı değil o zaten sizin sahip olduğunuz bir hırs.
E, yok yok daha oraya oraya gelmedim şöyle. Ee, işte kendi ayağımın üstünde durayım, her şeyi ben kendim başarayım diye. Sonra üstten ders aldım. Okulu bir an önce bitireyim diye. Sonra e, bir gün sınıfa gittim. En arkada okuturdum. Bekledim böyle. Öğrenciler geldi. Sonra e, Duru içeri girdi. Bir anda gözümü ondan alamadım. Böyle artık tamamen o anki dünyam o oldu. Başımı çeviriyorum. Nereye baksam yine ona bakıyorum. Yani gözüm artık hiçbir şeyi göremiyordu.
Aşık oldunuz.
Evet, ilk görü ilk görüşteki aşk herhalde bu demek.
Peki siz onu gördünüz, aşık oldunuz. O da sizi gördü mü?
Hayır, o an görmedi. Ee, ders bitti, her şey bitti. Sonra çıktı. Bir sonraki güne ben erkenden geldim o derse. Hatta Duru'nun oturduğu sıraya yanına ben oturdum beni fark etsin diye. Sonra o e, üç saatlik ders vardı. iki saat geçti. Üçüncü derste, üçüncü derste geldi. Ben de bekledim, merak ettim. Gelmedi mi, ne oldu diye. Sonra üçüncü derse geldi. Baktım, öyle bir sevinç, öyle bir mutluluk. Dedim ki tamam artık geldi. Bu, burada onunla görüşebilirim, yani onunla iletişime geçebilirim.
Hı.
Yani kendi aşkımı ona anlatabilirim diye. Artık o an yani seviyorum derecesinde bunu, bu kelimeyi söylemek artık o dereceye geldi.
Peki çok kısa bir sürede olmamış mı?
Ee, evet, işte hayır söylemedim.
Söylediniz mi?
Ee, ders bit, hani artık o üçüncü derste geldi ya, notları falan tutamadı. Ben de not almıştım. E, hocaya e, arkadaşlarına falan sağa sola sordu. Ben de dedim ki, dedim fırsat bu fırsat. Hemen bununla iletişime geçmem lazım. Yoksa geçmesem hiçbir zaman onunla görüş, yani onunla iletişime geçemem artık dedim. Ve gittim ona söyledim ki isterseniz benden not alabilirsiniz. Size notlarımı verebilirim. Böyle yüzüme baktı. E, yine ben tamamen yüzüne odaklandım. Hiçbir şeyi artık doğru dürüst konuşamıyordum. Heyecanlandım. E, şu anda bahsederken bile heyecanlanıyorum. Fark ederseniz kelimeleri bazen <laughs> söyleyemiyorum.
Farkındayım.
Ve e, notları verdim. Dedim tamam artık bundan sonra sürekli konuşacağım dedim. Ondan sonra zaman geçti, sürekli artık konuşuyorum. E, artık o kadar da hırs yaptım. Alttaki dersleri bitirdim. Onunla üstteki derslere tamam birlikte derse girip çıkıyorum. E, bir gün normal ders bitiminde gittik oturduk kampüste. E, kendisine İşte bana bir şeyler anlatıyor böyle. Ben de dinliyorum ama şöyle dinliyorum.
Ama artık bir tanışık olmuşsunuz, arkadaş olmuşsunuz.
Ama ona açılmak için onu oraya çağırdım. Bekledim, bekledim. Bana anlatıyor, bir şeyler anlatıyor, anlatıyor. Sonra dedi ki Berke, ben sana bir şeyler anlatıyorum. Sen bana boş boş bakıyorsun. Yani beni dinlemiyorsun. Ben artık yeter dedim. Bu kızın, bu kıza aşkımı ilan etmem lazım. O da benden hoşlanıyor. Ben de önceden hissettim. Çünkü arada bir böyle derste konuşurken bana bakıyor. Böyle saçlarını böyle yuvarlak yuvarlak bir şeyler yapıyor. Ben kesin dedim artık benden hoşlanıyor. Ben de kendinden emindim.
Öyle mi oluyor böyle saçla falan oynayınca?
Ya kızlarda genelde öyle oluyor.
Senden hoşlanıyorum demek mi o?
Evet. Çünkü bakarken şöyle yapıyor, bana da bakıyor yani öyle. Ondan sonra anlattım. Ben senden hoşlanıyorum. Ben seni seviyorum. İlk başta bunu biliyordum. Sana sürekli söylemeye çalıştım ama bir türlü söyleyemedim. Bunu anlatmak, anlattım. Ondan sonra o da bana e, baktı. Bir şey söylemedi, kalktı. Sonra ben tekrar arkasından gittim. Gittiğimde o zaten gitmişti. Sonrasında bana kendisi açıkladı. O da benden hoşlandığını. Halbuki ben de baştan beri niye konuşmadım ki? İkimiz zaten birbirimizi seviyorduk. Bu kadar mesafe koymamıza.
Yani öyle sessiz ona açıldığınızda kalkıp gitmesinin sebebi mahcubiyet duyması mıymış?
Evet. Evet.
Yani utanmış, çekinmiş mi?
Evet. Evet, herhalde öyle oldu o an. Ama güzeldi. Böyle bana...
Sonra sevgili oldunuz.
Evet, sonra sevgili olduk. Ee, aynı ben üniversitede e, evde kalıyordum. Öğrenci evindeydim. O da yurtta kalıyordu. Ee, sürekli bende zaman geçiriyordu. Yani bensiz hiçbir şey yapamıyordu. Ben de onsuz hiçbir şey yapamıyordum. O kadar güzel bir sevgimiz vardı. Birbirimizi o kadar seviyorduk. Mesela e, her e, akşam ben onu yurda bırakıyordum.